Gerekiyordur belki. Kızma ama bir şey soracağım. Sosyal medya kullanmazsan odak sürende hayatın iyi olur demekten sıkılıyor musun? <laughs> Abi niye kızayım? Ee, o kadar soruya cevap vermiş. Ya şimdi şöyle. Bunu birilerinin söylemesi gerekiyor Akdeniz. Mesela sana bu çok bariz bir şeymiş gibi gözükebilir. Yani çok belki sen hayatını öyle yaşıyorsundur. Ee, ya da işte bazı şeyler bazılarınıza çok bariz gibi gözüküyor olabilir ama herkes için o kadar bariz değil ve ben e, bu, bu şu an dünyadaki en büyük sorunlardan birisi abi. Yani insanlar depresyonda, gençler de, büyük oranda depresyonda, hayatta herhangi bir vizyonları yok, ne yapmak istediklerini bilmiyorlar e, ve bağımlılar. Neden bağımlı olduklarını bilmiyorlar, nasıl bağımlı olduklarını bilmiyorlar. E, ve birilerinin bunu söylemesi lazım abi. Yani benim gerekirse bin defa da söylemem gerekirse e, birisi sorduğunda söylemek istiyorum. Çünkü bir farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Bu farkındalık olur da olursa, yaratılırsa en azından eminim birçok kişinin hayatına etki ediyor abi. Daha önceden bu konuda yorumlar da aldım, mailler de aldım. E, dolayısıyla benim elimden gelince bunu söylemem gerekiyor abi. Maalesef birilerinin söylemesi gerekiyor. Ben bir teknoloji kanalıyım ama işte bilinçli teknoloji tüketicisi olmak da bir açıdan bunu gerektirdiğinden ve genel olarak insanların bu konuda ciddi sorunlar yaşadığını gördüğümden elimden geldiğince söylemeye çalışıyorum ve sıkılmıyorum. <laughs> Bakalım. Yani büyük sıkıntı abi. Bırakmanız lazım. Ya bırakmanız lazım derken hayattan bilmiyorum, ben mesela benim şu an kullanasım gelmiyor. Hiç kullanmıyorum hatta. Sosyal medya şu an sıfır benim hayatımda. Hiç yok. Ama tabii ki şunu hatırlıyorum. Mesela Instagram'ı bir aralar kullanıyordum abi. Şimdi belli arkadaşlarım var, böyle komik reels buluyorsun, ona gönderiyorsun, o sana gönderiyor falan, izliyorsun, gülüyorsun, sonra konuşuyorsunuz aranızda falan. O mesela eğlenceli, bazı eğlenceli yanları da var, yok demiyorum ama şimdi mesela ilk ona alıştığım zamanlar bırakınca birazcık eksiklik hissetmiştim. Ama tabii ki işin olduğu zaman, başka şeylere odaklandığın zaman ya da boş vakitlerinde duvara bakmaya başladığın zaman gökyüzü sana daha güzel gelmeye başlıyor abi. Yani şöyle bir şey var. Siz sosyal medyayı bıraktığınızda abi, boş vakitin, boş vaktinizde tavana baktığınızda e, ve daha sonrasında bunu bir alışkanlık haline getirdiğinizde, artık bu bundan arındığınızda oturup gökyüzünü izlemek size zevk veriyor abi. Hatta Instagram izlemekten daha fazla zevk veriyor. Daha değişik bir zevk veriyor, öyle söyleyeyim. Ama işte siz bağımlı olduğunuz sürece e, normal hayattaki normal şeylerden zevk alamayacaksınız abi. Muhabbet yalan yazıyoruz. Benim reels izlemen diğer şeylerden zevk alamayacağım anlamına. Reels izlemen senin şöyle diğer şeylerden zevk alamayacağın anlamına geliyor abi. Senin odak noktan o kadar düşüyor ki ve şöyle düşün. Instagram gibi platformlarda sen her kaydırdığında sürekli bir dopamin hissiyatı. Çünkü her kaydırdığında sana yeni bir şey veriyor. Yeni, sürekli yeni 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 şeyler e, çıkıyor karşına ve o yeni senin sürekli dopamin seviyeni, dopamin eşiğini çok yukarıya çıkarıyor. Ve sen bu sefer abi buna o kadar alışıyorsun ki artık kaydır, önünde bir şeyler patlıyor. Kaydır, ilginç bir şey oluyor. Kaydır, birisi birisini vuruyor. Kaydır, işte e, Birisi şaka yapıyor, kaydır, oyun videosu, kaydır. Yani sürekli ekranda bir şeyler oluyor yeni e, ve ilgini çeken şeyler otuz saniyede bir kaydır, kaydır, kaydır derken sen her seferinde daha yüksek bir dopamin, daha yüksek bir dopamin, daha yüksek bir dopamin yaşıyorsun. Ve daha sonrasında bunları tamamen bıraktığında, bıraktın abi telefonu kenara, tamam mı? Sonra gökyüzüne baktın, tekrar telefonu eline alasın geliyor. <laughs> Yani sana şöyle söyleyeyim. Tamam, sen belki öylesindir bilmiyorum ama kendine şu challenge'ı koy abi. Bir hafta boyunca Instagram Reels'ine bakmadığında, özellikle içinden bir dürtü geliyorsa, bakma dürtüsü geliyorsa o zaman dediğim sorunu yaşıyorsun kısacası. Ama bilmiyorum abi, yani ben kendime şunu demiyorum. Yusuf İpek her zaman yüzde yüz haklıdır demiyorum. Test edin kendi hayatınızda, bakın görün. Ee, olabilir, olmayabilir. Bakın benim gözlemlediğim o. Hem kendi hayatımda hem dışarıdaki insanlarda. Sen... Oyunda dopamin sayılır mı? Oyun en büyük dopaminler. <laughs> Hatta oyunlarda bilerek öyle bir tasarım yapıyorlar ki seni oyuna daha fazla bağımlı yapmaya çalışıyor. Yani her yerde öyle. Instagram, YouTube falan da öyle ama e, oyunlarda işte görev sistemleri, rank sistemleri niye var zannediyorsunuz abi? Rank sistemi olmasa oyunların büyük çoğunluğunu oynamazsınız mesela. Abi Mert, şu an insanların, gençlerin özellikle büyük oranda, sen kendi hayatını bilemem Mert. Ben senin hayatını bilmiyorum ama şu an intihar oranlarının çok yüksek olmasının nedeni ve e, gençlerin büyük oranda depresif olmasının nedeni, hayatta vizyonlu olmamasının nedeni tamamen e, sosyal medya kullanımından dolayı. Başka hiçbir şey değil abi. Tamamen sosyal medyanın e, ve işte otuz saniyelik kültürün, otuz saniyelik bir kaydırma kültürünün getirdiği e, dopamin sorunundan dolayı yaşanıyor maalesef. Evet, bak mesela e, kitap okumakta çok zorlanacaksınızdır. Yani sosyal medyayı düzenli kullanıyorsanız açıp kitap okumak, yani düzenli olarak kaydırıyorsanız, odak noktanızı, odak sürenizi düşürüyorsanız e, kitap okumakta, çünkü kitap kitap okurken ekranda sürekli yeni şeyler çıkmıyor. Bir şeyler patlamıyor. Senin hayal etmen lazım. Okuyup senin beyninde canlandırman lazım ve bunu sürekli yapmak çok zor bir şey. Özellikle bu kaydırma yerinden geldikten sonra. Ne yapacaksın abi? Buraya yavaş yavaş sosyal medyaya azalt. Kitaplara yönel. O geçişi yap yani. <clears throat> Teknik adam sadece doküman okur. <laughs> Evet abi, şu dokümanı okudum hayatım değişti. <laughs> Ya orası da doğru. Ama bak şöyle bir şey de var abi. Doküman nasıl okuyacaksın? Çok işte odaklanamıyorsan o da sorun. Yani insanlar artık her şeyin özetine bakıyor. Özetin de özetinin özetine bakıyor. E, dolayısıyla bu şey e, sosyal medya odak süresinin düşmesi olayı doküman okumanı bile engelleyebilir bir açıdan.